Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Tatlı şey oynamaya devam ediyoruz. Şu an tatlı şey bize kızdı.
Evet.
Niye hareket ettirmiyorsunuz diye.
Evet.
Hemen hareket ettirelim, kızmasın daha fazla.
Evet.
Oo, burada deniz kızı var.
Evet ama o heykelden.
Evet, heykelden.
Deniz kızı heykeli.
Ay, maymuncuk var. Hoppa.
Atla. <laughs> Ürünü birinci doluyorlar değil mi?
Ay! Önüne düştüm ya. Tam da önüne düştüm. Bir tane su atayım ona, dur.
Su damlacığı. Anne.
Hı. Ne oldu?
Bak sen kızacağım ha.
Niye bana kızıyorsun?
Şuradaki.
Nerede ki? Alacağım ya onları.
Anne o anne.
Heh.
Bak.
Evet.
Buradan da çıkabiliyorsun.
Aa, etikliyorum ben bunu. Bak.
Ama itemiyorsun.
<laughs> Evet, itemiyorum.
He.
Tamam, buradan köprü açtık.
Buradan da.
Köprüleri aça aça gidiyoruz.
Burada da var köprü.
Açalım. Yumrukla açıyor köprüleri ya.
Evet. Anne, bak onları çevirme.
Hı. Niye çevirmeyeyim? Aa.
Çünkü orada da var bütün şekerler.
Olsun. Ay, gittim gittim gittim. Al sana.
Ölmedin.
Oo, silahı var.
Anne kaç. Vur.
Tamam. Vurdum.
Orada da var şekerler. Anne.
Evet.
Bak her zaman onlara gitmen lazım.
Tamam, şuradan yukarıdan gideceğim değil mi ona? Go, ilerle, go.
Ama anne orada da bir sürü var.
Hop.
Anne ben Partopani'yi çok özledim.
Parti.
Partopanik çok güzel.
Tamam, ona da bakarız. Tamam, bitti burası değil mi?
Evet.
Oo, uçalım.
Ben uçmayı sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. O çok tatlı uçuyor.
Gidiyor değil mi anne?
Evet.
Anne oraya gir. Orası çok zor.
Zor mu? Bakalım. Ne var burada?
Anne.
Hı.
Bir sürü boing boing.
Ha, boing boing.
Ama anne onları ben sevmiyorum.
Niye?
Çok zor.
Yok, işte zor değil bence.
Zor.
Bunun süresi mi var Mert?
Süresi olmasını istemiyor musun?
Bilmiyorum ki, süresi olsun mu? Hop.
Bence olmasın.
Bence de olmasın da bu belli bir süre burada tutuyor herhalde bizi.
Azıcık tutuyor.
Ha, bitti. Hani bir zorluğu yokmuş ki.
Zoru.
Ben de şey sandım, burada canavarlar manavarlar bir şeyler çıkacak da o yüzden zor sandım.
Bak.
Ha bak varmış süresi. Tamam, neredeyse hepsini topladık. Tamam.
Ama orada bir tane kaldı.
Bir taneden bir şey olmaz.
Hani onu vuracaksın.
Vuralım bir tane. Evet, buraları açtık. Aşağı iniyoruz.
Yuhuu!
Evet.
Aa, burada bir kutu var.
Yüksek yerden düşünce eh eh yapıyor.
Evet bakın.
Evet. Evet, kutumuzu alalım.
Anne oradaki insan can değilmiş.
Ne?
Oradaki biz can değilmiş.
Neredeki can değilmiş?
Ben canımı harcadım. Ondan sonra can mı diye baktım ama can değil.
Hı. Aa.
Can değil.
Tamam.
Anne sen bir onu al.
Neyi alayım?
O bize.
Nerede ki biz? Ha, şu mu?
Şuradaki. Bak.
Ha, ben bunu görmedim.
Bak.
Bir rup. 4 çarpı diyor. O, ya hayır, candır.
Canımız.
Tekrar canlanıyorsun ya, odur. Orayı doldurmuyor ama sana bir tane daha hak tanıyor.
<laughs> Ben bilmiyordum.
Ha, ölmedi. Gel buraya maymuncuk.
Anne.
Bayılttık maymuncuğu.
Kutumuzu alsana. Kutu.
İstemiyorum ben kutuyu ya. Niye?
Ya kutu da öldürüyor.
Yok, kutuma gerek. Ay! Ya ne uf yapıyorsun bana? Ay sana. Tamam, gidelim hadi. Hoppa. Bu ne? Ha, bunlar düzleşiyor.
Vur. Anne orada iki çark da güzel bize şeker veriyor.
Gel buraya. Hop. Hop, alalım onları da. Tamam, şimdi yolumuza devam edelim.
Evet.
Aha, kutu. İstiyor musun kutu?
Evet.
Tamam.
Bak. Onu öldür.
Aha, ölmedi. Ay! Ay! Üf yaptı beni.
Hani oradaki de ateş ediyor. Şuradaki.
Bak. Hı. Pişt pişt. Hı. Pişt pişt. Hı. Pişt pişt.
Tamam, burada bir şey vermiyordu değil mi?
Vermedi. Ol. Ol.
İkisi de gitti. İki kere vurdum kafasına. Tamam. Çiçeğimiz de tamam.
Oradan dön.
Hop.
Anne orada amcamız var.
Neyi var?
Amcamız. Anne.
Nerede amca?
Anne şurada. Anne bana ver.
Canavar var burada.
Anne onu öldürme.
Niye?
Peşinden git onun.
Niye peşinden gidiyorum?
O nereye gidiyor diye baksana.
Ya nereye gidiyor diye niye bakacağım? Le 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 le.
Anne orada hızlıca yürümen lazım.
Takıldım. Nerede? Burada mı hızlı yürümem lazım?
Hı hı.
He, yuvarlanıyorum yoksa. Aha, yuvarlandım. Hey, hey, geleceğim peşine geleceğim ben de.
Anne git bir.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Yuvarlan anne.
Oo, çok yuvarlandım. Nereye gidiyor o? Tamam, çıktık yukarıya. Ha sana.
Anne oraya gidiyor.
Gitsin oraya.
Şuraya gidiyor.
Ne var orada?
Oraya gidiyor sonra geri dönüyor.
Ha. Çok da bir şey yapmıyormuş yani.
Yeter, çok yordun boyunu. Allah Allah.
Gidelim. Açılın bakayım, açılın. Ben geliyorum.
Anne, biz doğru olduğumuzu anlıyorlar, o yüzden açılıyorlar.
Değil mi? Evet.
Hı hı. Hmm.
Çok güzel geçtin sen orayı dedi bana. Gidelim.
Kalp.
Kalp var evet. Biraz canımızı dolduralım.
Bak tamamen dondu.
Yeah, çok sevindik. Çok sevindik.
Tamamen dondu değil mi?
Ay. Ya tam üstüne gelecektim. Heh, tamam oldu.
Anne orada boing boing.
Boink boink gidelim. Hop. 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 Evet, bu bölüm de bitti.
Dördüncü bölüme de sen oyna anneş.
Evet, bu bölümümüz de bitti arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
<laughs>